Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bu videomda hani derler ya, sizi böyle refah seviyesine ulaştıracak çeşitli firma ve sektörler vardır. Fakat bu firma ve sektörleri gelecek yıllarda ne konumda olacak tahmin etmemiz gerekir. Ve bu tahmin neticesinde ise bunlara önden yatırım yapmamız gerekir ki bizlere endeks şeklinde değil de birden birkaç kat kazanım şeklinde para kazandırsınlar. Şimdi böyle 4 tane sektör var ve bunlardan bazıları kendini fiyatlarken bazıları henüz kendini fiyatlamamış durumda. Bu sebepten dolayı biz şimdi bu sektörleri hemen böyle anlatacağız, değil mi? Ve bu sektörlerin bilinen bilinmeyen en önemli birkaç oyuncusunda firma adı vereceğim sizlere. Bunlara yatırım yapmak yatırım tavsiyesi değildir. Bilançolarını inceleyin, yatırımlarını inceleyin. Daha sonrasında elde ettikleri başarıları ve planladıkları başarıları inceleyin. Ardından kendi yatırım kararınızı kendiniz verin. Şimdi videonun altında bu 4 tane sektörü ben ne yapacağım arkadaşlar? Konumlandıracağım. Bu videonun ya hepsini izleyebilirsiniz ya da istediğiniz sektörü seçerek o sektörle ilgili özel konuşmama bakabilirsiniz, öyle diyebilirim. Şimdi bilgisayardan da yararlanacağım için arkadaşlar bir taraftan ekranı da açıyorum. Çünkü bir çalışma yaptım. Öncelikli olarak sektör 1. Neyden başlayalım arkadaşlar? Nükleer enerjiden başlayalım. Şimdi Amerika'nın da kendinde yatırım yaptığı, değil mi? Altyapı yatırımlarını geliştirdiği bir alan. Çünkü mevcutta bizim baktığımız yapay zeka gibi teknolojilere arkadaşlar kullanım yapacağınız, veri merkezlerini kullanım yapacağınız bir altyapı istiyorsanız bunun adı yenilebilir enerji değildir arkadaşlar. Bunun adı nükleer enerjidir. Çünkü siz nükleer enerjideki enerjiyi güzel bir şekilde entegre eder iseniz arkadaşlar, bulut çözümlerinde, şebeke çözümlerinde kesinlikle arkadaşlar bir güç kaybına neden olmazsınız ve şirketlerinizi geliştirmekle birlikte çok daha güzel yatırımlar ülkenize alabilirsiniz. Şimdi Avrupa'da yaşanılan elektrik kesintilerinin temel nedeni arkadaşlar yenilebilir enerji altyapısıyla kurulan bir sistemdir sevgili dostlar. Şimdi burada nükleer enerji santrallerini kuran firmalara bir bakalım arkadaşlar. Bunlardan hangileri bizler için yatırım yapılabilir düzeylerde Öncelikli olarak bu firmalardan bir tanesi arkadaşlar. Hemen ben burada da bakıyorum. Kodunu söylüyorum. Oklo arkadaşlar. Hemen siz de buradan örnek veriyorum. Kullandığınız bir platform varsa bakabilirsiniz. Ordu, Kastamonu, Lüleburgaz, Ordu arkadaşlar. Bir diğeri ise CMR yani SMR, Sinos, Sinop, <laughs> Mardin ve Rize arkadaşlar. SMR. Daha sonrasında Enerji Fuels, değil mi? Bu da yanlış hatırlamıyorsam 4 tane U, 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 U arkadaşlar. Urfa, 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 Urfa. Enerji Fuels. Bir diğeri ise N, yani Niğde ve Edirne şeklindedir arkadaşlar. Burada isterseniz ETF şeklinde, isterseniz bu 4-5 firmadan parça parça alarak kendi ETF'inizi kendiniz de yaratabilirsiniz sevgili dostum. Bunlar da yatırım yapmak isterseniz nükleer enerjinin önemli oyuncuları şu aşamada bu 4 taneden ibarettir. Sizin de takip ettiğiniz farklı firmalar var ise arkadaşlar. Bakın ben sadece nükleer enerji tarafında söyledim. Şey söylemedim. Nükleer enerji ayrıyetten de bir de nadir metal elementi olan. Onları henüz söylemedim. Onlarla ilgili firmalarımız da olacaktır. Bir diğeri ise hepimizin bildiği sevgili dostlar, veri arkadaşlar. Veri merkezleri. Bakın veri merkezi arkadaşlar, herkes diyor ya dijital altın, bitcoin diye. Hayır arkadaşlar. Veri merkezleri sektörün yeni altını sevgili dostlar. Modern dünyanın yakıtı arkadaşlar. Çünkü bizim az önce veya sonrasında konuşacağımız, geçmişte de konuştuğumuz yeni teknolojilerin, değiştirilmek istenilen dünyanın, verimliliğin arttırılması, bunların hepsi yani modern dünyanın yakıtı diyeceğimiz bir durum var ise bunun ismi veri merkezidir arkadaşlar. 4 tane bilinen oyuncusu vardır ve bu 4 oyuncu arkadaşlar, nasıl söyleyeyim sizlere, bir endeks gibi sürekli sizin portföyünüzde bulunması gereken, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bir yatırımcının dikkatli takip etmesi gereken firmalardır. 4 tanesini hemen söyleyeyim, siz de biliyorsunuz. Bunlardan birisi kesinlikle Amazon arkadaşlar. İkincisi Google, üçüncüsü Snowflake, dördüncüsü ise Nvidia. Vaftiz babası bunların <laughs> sevgili dostlar. Bu 4 firma düştükçe, yani ben kendim yatırım yapsam, yatırım tavsiyesi değil, düştükçe portföyüme ne yaparım? Ekleme yaparım. Bir endeks gibi, bir S&P veya bir Nasdaq gibi arkadaşlar bunlar alırım ki, çünkü bunlar endekslerin ilerleyen zamanlarında ne olacak arkadaşlar? Daha da yüzdeliklerini kapsayacak firmalardır. Veri merkezi çünkü bu bahsettiğimiz veya bahsedeceğimiz oluşumun olmazsa olmasıdır arkadaşlar. Bir sonraki arkadaşlar hava ve uzay teknolojileri sektörü. Şimdi hava ve uzay teknolojileri için bir betimleme yapacak olursam geleceğin gayrimenkulü arkadaşlar yörüngedir. Bakın ne dedim? Geleceğin gayrimenkulü yörüngedir sevgili arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bir daha tekrar edeyim mi? Geleceğin gayrimenkulü yörüngedir. Çünkü siz artık mesela Amerika'nın altın kubbesi arkadaşlar. Ne yapıyor? Savunmasını, değil mi? Savunma sanayini yörüngeye taşıyor. Biz bunu lojistik alanında da göreceğiz. Biz bunu onotom iletişimlerde de göreceğiz. Biz bunu veri iletimlerinde de göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bu kadar çok şey de görürken biz hangi firmalara bu anlamda yatırım yapabiliriz? Bir de bunlara bakalım. Bunlardan birisi uzay tabanlı 5G firması arkadaşlar. ASTS arkadaşlar. Adana, Samsun, Trabzon, Samsun arkadaşlar. Bir diğeri ise arkadaşlar Archer. Bu da ne denemelerini yapıyor? Bildiğim kadarıyla uçak taksi denemelerini yapıyor, değil mi? Önceden ne vardı? Uçak bas vardı. <laughs> Şimdi arkadaşlar hepinizin bildiği Rocket Lab var arkadaşlar. Bu da kendini fiyatladı. Biraz daha böyle artık eskide kaldı diyebiliriz sevgili dostum. Ama bu üç tane firma eğer ki bizim için yeni dünyada bahsettiğimiz yatırım araçlarında elde edeceğimiz gelirlerde, karlarda bir pay almak istiyorsak en hazır 3 firma bu firmadır arkadaşlar şu aşamada diğerlerine nazaran. Bir diğer sektöre gelelim hemen. Bir diğer sektör ise sevgili arkadaşlar fintech sektörü, finansal teknolojiler sektörü. Şimdi burada da önemli oyunculardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Finansal teknoloji arkadaşlar artık şöyle bir durum var. Dünya üzerinde 1.4 milyar kişi ortalama, bakın dünya üzerinde 1.4 milyar kişi dijital olarak finansal işlem yapıyor. Finansal işlemlerde alsat olarak düşünmeyin. Bankacılık işlemini de buna koyabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi bizim normalde geleneksel bankacılıklarda arkadaşlar yaşadığımız pek çok problem vardı. Artık hiçbirimiz bankalara gitmiyoruz değil mi? Bir işimiz çıkmadığı sürece. Ama ben en son konut kredisi çekmek için gitmiştim. Öyle düşünebilirsiniz. Sen bankalara gideceksin de orada sıra bekleyeceksin de, değil mi? Orada işlem ücret alacaklar da. Orada yok sen bankanın bilmem ne müşterisisin, bilmem ne senden daha çok işlem yapıyor diye gidecekler. Ne yapacaklar? Ona öncelik tanıyacaklar da. Gelen kişinin yapacağı işlemdeki değil mi? Karşımdaki müşteri temsilcisinin modu iyi bir mod olacak da sana istediğini verecek de vermeyecek de arkadaşlar bu geleneksel. Bu geleneksel ve artık klasik kalmış eskici bir teknolojidir arkadaşlar.
Artık finansal teknolojilerde en iyi hizmeti veren, en kesintisiz hizmeti veren hangi kurum ve kuruluş olacaksa bunlar bankacılık sektörüne yön verecek. Burada da 4 tane sizlere arkadaşlar sektörden bir isim sunmak istiyorum. Bunlardan birincisi Nubank, Brezilya tabanlı arkadaşlar. Bakın Nubank. İkincisi değil mi? Bildiğim kadarıyla Arjantin tabanlı neydi? Mercado Libre. Meli diye geçiyor sevgili arkadaşlar. Üçüncüsü ise Google'ın finansal teknoloji kuruluş merkezi arkadaşlar, XYZ. Dördüncüsü ise sevgili dostum PayPal. Bunlar eğer ki finansal teknolojiler alanında, yani önceki endeksimiz neydi? Finans endeksiydi değil mi? Hani diyorduk Visa'sı, Master'ı vesaire. Bunların artık globalde yerini alabileceğimiz bir pozisyondan bir firmalar düşünüyorsak bunların başta geleni arkadaşlar bu dört firmadır diyebilirim sevgili dostlar. Çünkü artık finansal teknolojide yani kriptosundan mobil odaklı düşük ücretli işlem platformları, yani benim aklıma şu aşamada gelen bunlar. Bunlarda sevgili arkadaşlar ben illaki bir yatırım yapacağım derseniz ki yapmanız gerekiyor. Çünkü az önce değil de bir önceki videom veya iki önceki videomdan bahsetmiştim ya, kripto artık tahvil oldu diye. Birbirleriyle o kadar bağlantılı iki şey ki bunlar arkadaşlar. Yani finansal teknolojilere yatırım yaptığınızda zamanı gelince sizlere ne büyük kazançlar elde ettirecek. Paranın gittiği yerdeki arkadaşlar o kazancı nasıl çok göreceksiniz? Bunları da gözlemlemeniz gerekiyor sevgili dostlar. Şimdi artık özet geçecek olursak veri merkezi, nükleer enerji, hava ve uzay ve finansal teknoloji. Bu dört tane sektör artık S&P'nin değil mi? Bizim Amerikan endeksi dediğimiz S&P'nin ve dünyanın en değerli 20 şirketi dediğimiz sıralamada bir takım şeyler değişecekse bunlar da böyle sağlam temellerinin atılacağı yatırım araçlarıdır arkadaşlar. Çünkü artık altın, konut gibi klasik yatırım araçları biraz daha geri plana atılıyor. Çünkü bakın dünya bir değişim geçiriyor arkadaşlar. Biz eğer dünya bir değişim geçirmeseydi, var olan bir teknoloji üzerinde dursaydık o zaman bizim belirleyeceğimiz sektörler başka olacaktı. Yenilebilir enerji gibi örnek veriyorum. Değil mi? Yani derdim bak bunlardan nükleer enerji santrallerinden bahsetmezdik. Derdik yenilebilir enerji derdik. Derdik konut gayrimenkul yatırımları, kiramızı alalım, şunu alalım. Ya %3-4'e kim bakar artık bu devirde yani, değil mi? Yani enflasyon zaten açıklanan açıklanmayan ne seviyelerde geziyor. Neyse çok çenemi düşürmeyeyim arkadaşlar.
Sizlere bu tip videoları çekmeye çalışacağım arada sırada. Bu tip videoların devamını istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda ise Bitcoin ETF'leri ile ilgili çeşitli firmalar çıkardım arkadaşlar. Bu ETF'lerin içeriğini inceleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.